Kahramanmaraş'ın en büyük eksiği ne? Bu gönderinin altına bir yorum yaparak belirtebilirsiniz. İkisini de söyleyebilirsiniz, üçünü de söyleyebilirsiniz. Bence birincisi yönetim eksiği var. İkincisi denetim eksiği var. Üçüncüsü, çok özür dileyerek söylüyorum, az da biraz olsa ahlak eksiği var. Sizden yorumları bekliyorum. Açıklamasını yapmayın ama ben açıklamasını yapayım. Yönetim eksiği nedir? Yönetimde birlik yok. Yani yöneticiler bir olamıyor. Yöneticilerimiz çok iyi bazıları. Sadece bazıları. Denetimde denetleyenleri denetleyen yok. Yani insanları bir denetleyen var belki, ancak onları denetleyen hiç kimse olmadığı için bu da yönetimsel bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum yine. Ahlak eksikliğinde herkes kendine bakmalı. Hep çakalım. Beğen, paylaş. Biraz da YouTube'a abone olun. Instagram'dan da paylaşın, beğenin. Görüşürüz. Yönetimse yönetim, denetimse denetim. Ancak ahlaka yapacak hiçbir şey yok.